Merhaba, ben zengin. Yeni bir ev aldım. Doğrusu yaptırdım. Tam tamına 1000 elmasım gitti.
Lan!
Bu araba 2000 elmas.
Burada zengin var.
Oğlum kimsin lan? Sen kimsin? Lan kimsin?
Abi ben buranın fakirim, bak orada, bak orada görüyor musun kapı var, gördün?
Koruma olabilir misin? Silah kullanabilir misin?
Evet abi, ben çok güzel silah kullanıyorum. İnanmıyorsan test yapayım.
İşe alındın.
Abi.
Eşyalarını al.
Aa, bunun biraz canları az. Niye böyle?
Diğer koruma rahmetli oldu. Şunu da al.
Oğlum gelmiyor. Ha geldi abi.
Tabancayı da al. Şu şarjörleri de al.
Ben tipime bak ya. 3 şarjör var abi ya. Bunlar yetmez ki. Bir tane mi? Bu pistolün mü lan?
Evet.
BMW bu abi pistol değil ki.
Bir de ekmek vereyim.
Ekmek ver. Abi şey de ver ya.
Ne?
Bıçak.
Bıçak.
Mermi biterse ne yapacağım?
Bu benim bıçağım. Benim
Tamam bir tane bıçak alırsın, zenginsin ama ya.
bir tane bıçağım yoksa dur bekle. Kapıyı açma bak. Öldürürüm bak.
Dur biraz da o zaman oturayım kapının orada. La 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 la.
Hemen şöyle silahımı da alayım. AK'mi alayım.
Zengin abi öldürür mü lan? Yok yok. Adam bana iş veriyor. Niye öldüreyim ki? Dur lan.
Öldüremez zaten beni. Kapı açıldı lan. <laughs> O kadar zenginim.
Abi zengin abi bıçak verirsin. Abi zengin abi ben senden silah istemiyorum.
Hadi gel.
Bıçak ver bıçak.
Piramite gidiyoruz.
Ha?
Orada piramit var. Oradaki şeyleri öldüreceğiz.
Dur ben buradaki öldüreyim hemen. Aa, bana bir tane bıçak verir misin?
Aa.
Sıkmıyor lan silah. Kazıklandım.
Aa, geliyor. Koru beni. Ne biçim koruması? Koru beni.
Zengin abi oyundan attı. Oyun beni oyundan attı.
Oyun beni oyundan attı. Sen yapacağın işi tüküreyim. Öldü. Şimdi piramite gideceğiz. Dur dur.
Evet komutan.
Sana bıçak aldım.
Ver. <laughs> Ver.
Al bıçağını.
Komutanım seni şimdi daha güzel koruyacağım. Koş. Aa! Piramit var. Koş koş koş.
O piramite gidelim.
Koş. Ben komutanı patronu korumak için önden gidiyorum tabii ki.
Evet, su dolu.
Ha? Biz buradan geçiyoruz.
Kilitli olması.
Beni takip edin komutanım. Ay komutanım diyorum ya. Komutanım değil, patronum.
Hemen koşalım. Bir sürü silah aldım nedense. Ne yapayım, çok zenginim.
Komutanım ben seni korurum. Komutanım diyeceğim sana, patron demeyeceğim. Ha? Ne? Kapı mı kilitli?
Kaçın kaçın. Kolay yolu. Hemen.
Hemen patlat. Kaç kaç.
Aa, kaç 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 kaç.
Kaç kaç.
Eğil eğil eğil.
Eğileme. Patlasın.
Patlıyorsa patla ya. Bana tane verir misiniz?
Çok uzun sürüyor, ben de bilmiyorum.
Bana tane verir misiniz patron?
Bir tane kaldı zaten.
C4. Ha.
Patla.
Hani? Bir şey patlatmadı.
Kazıklandım lan.
<laughs>
Kır orayı, kır kır. Ya da dur ben şuradan.
Ben C4 yok mu hiç?
Daha kalmadı. Kaçın.
Allah Allah. Aa.
Kaçın kaçın.
Kilit yerden gizlice giriyoruz. Var mı? Salak mısın?
Koydum.
<laughs> İkimize de vurdu.
Bana niye vuruyorsun?
Tam da vurayım. Ya şakasına bunu yapmıştım. Kır kır kır.
Patlamasa? Patlamazsa tarıyor.
Ya komutanım patlamıyor ya.
Aa!
Ay! Ya bu yapma komutan. Aa.
Ana askerimi öldürdüm ha.
Komutanım ben sizin ananızı ya. Tövbe tövbe.
Hemen ben şu kapıyı da kırayım. Kulağım patladı. Ne haber? Zombi.
Komutanım bombalıyor.
Çok sinirliyim, gelmeyin.
Hemen komutanın yanına gittim. Patron yanına gittim. Ne komutanı ya?
Hemen şöyle mermimi alayım. Bunun mermisi var. Hemen bu tarafa. Hemen. Hemen gelse asker iyi olur. Nerede kaldı lan bu? Nerede kaldı lan?
Komutanım anca geldim ya.
Nerede kaldı bu?
Piramidin yanındayım.
Ben de onun yanındayım. Neredesin?
Tam geldim. Canım gitti. Ah geldim komutanım. Evet. Aç.
Kır lan kapıyı.
Tamam. Kapı ama zaman alır bak.
Oğlum.
Durmaz yandan girin. Orada demir külçesi var.
Ne yapayım? Ben elmastan yaparım.
Evet komutanım siz buradan durun. Ben burayı kıracağım.
Orayı kırmana gerek yok. Şuradan yanına kırsan yetiyor.
Siz burada durun, burada durun.
<laughs>
Komutanım öldüm.
Ben ölmedim. Çok garip. Oğlum meşale yok mu lan?
Lan neredeyiz? Komutanım şey diyor. Komutanım neredeyiz?
Oğlum nereye düştük lan? Oğlum.
Ananı. Burada bir yerde gözükmüyor lan yer. Hem gözüktü sonunda. Komutanım sizin ananız. Tövbe tövbe ya.
Oğlum benim anamı sayma bak, seni kovarım bak.
Komutanım bakıyorum benim elimde ne var? Taş var. Aa bir tane elmas var.
Oğlum benim milyonlarca elmasım var. Ne diyorsun sen?
Buradaki bütün taşları toplayak kaçak. Akıl var bende. Akıl küpüm ben tabii ki. Lan komutan kaçmış bile çoktan.
Oğlum bana. Lan oğlum bak düşür.
Komutanım var mısınız?
Seni öldüreceğim bak, gel buraya.
Öldürme beni komutanım.
Bana taş at çabuk. Bana çabuk taş at yoksa vururum bak.
Ne? Vurur musun?
Ah!
<laughs> Komutanım. Öldü komutanım.
Hayır öldüm. Lanet olası.
Komutan öldü. <laughs> Komutan öldü.
Hemen gidip. Hemen evime gitmem. Onu bir elime geçirirsem kafasını patlatacağım.
Komutanım. Komutan da değil çıktı.
Şimdi bütün silahlarımı alıp onun yanına gideceğim ve öldüreceğim.
Hayır.
Kimmiş o beni vurdu? Öldüreceğim onu. Ha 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 ha.
Kaçmalıyım hemen.
Kaçamazsın. Patronum benim. Ha!
Ne alakası var lan patron sen?
Patlatacağım. Şimdi roketimi alacağım.
Tamam.
Şimdi roketimi alıp
Bir dakikamız var. Ve komutandan kaçacağım o dakikada.
kaçamayacaksın çünkü roket. Seni roketleyeceğim. Ve arkanda.
Roketle yiyorsa.
Evet, zırhlı arabama binmenin vakti geldi.
Bin kardeşim sen. Haberin yok ne yapacağını.
Bir bok yapamayacaksın.
Ha, görürüz komutan.
Bir sürü silah.
Arkadaşlar bu videonun devamını gelmek istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Bu video çok zor yapıyoruz. Bir saat uğraşıyoruz.
Kurumuş boğazım yapıyoruz.
Tamam neyse başlayalım. Evet komutan beni öldürecek. Nerede? Aha komutan evine yaklaşmışım. Komutan evine yaklaşmışım.
Evet, doldurdum. Şimdi patlatacağım onu. Hey seni gidin abi.
<laughs> Kaç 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 kaç. Lan! Bu kadar mıydı bu? Öldüm be. Lan canı gitti.
Hemen onu öldürmeliyim.
Ben seni öldüreceğim lan komutan.
Gel buraya.
Komutan özür dilerim komutanım. Teslim olayım mı? Komutanım lütfen bir yana karışmayın. Hayır. Kaç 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 kaç.
Şuradan roketleri bir de alayım. Aa, Creeper! La araba.
<laughs> Allah suyun içine gireceğim. Yanlışlıkla suyun içine girdik neyse. Kaç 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 kaç. Para da almadım.
Koruma gel buraya.
<laughs> Kaçtım. Neyse arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Bay bay.